Biz lisedeyken sürekli din dersini kaynatıyorduk. Hoca da bize o yüzden ahiret sorularından yazılı hazırlıyordu. Soruya bak, Hazreti Adem'in yediği elma Bursa elması mıydı, Amasya elması mıydı? Ananın... Hocam Kur'an'da yazmıyor bu, ben nereden bileyim, kime sorayım ya? Sonra biz dersi kaynatan tayfa fark ettik ki dinden kalıyoruz. Dedik hoca bizi bırakmış olmasın, biz dersten kendimiz kalalım, boş kağıt verelim. Şimdi boş kağıt verme de disiplin sebebi olduğu için biz bir tane soruyu işaretleyip çıktık. Neyse hoca iki üç hafta sonra geldi sınıfa, yazılıların sonuçlarını okuyor. Başladı bizimkilerden on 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 on. Dedim iyi, hoca boş kağıt verene on puan vermiş. Ben çalışsam on alamıyorum çünkü. Çağrı dedi, neredesin? Elimi kaldırdım. Hocam dedim, Sübhane Rabbiyel Azim buradayım. sıfır iki aldın dedi. Hocam dedim nasıl yani? Gittim hocanın yanına, dedim ben kağıdımı görmek istiyorum hocam. doksan sekiz puanımı nereden kırdınız? Lan kağıda bir baktım, ben bir tane soru işaretledim ya, o doğru çıkmış. Doğru çıkan yerde iki puanlık yer olduğu için hoca iki puanlık yere on puan verememiş. Ben sıfır iki aldım lan. Hocam dedim gözünü seveyim, mahallede adım çıktı dinsiz diye. Cuma'da beni cemaat arasına kabul etmiyor, bir şeyler yapın. Yok dedi, ben iki puanlık yere on puan veremem.